Merhaba, ben Melike. Bu videoda size Ticket to the Moon markasının tek kişilik hamaklarından bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz bu hamak single hamak olarak geçiyor. Yani tek kişilik bir hamak. Ama hamak oldukça geniş ve maksimum ağırlık kapasitesi iki yüz kilo. Yani bu hamağı iki kişi de rahatlıkla kullanabilir. Hamağın kumaşı son derece güzel bir dokuya sahip ve oldukça kaliteli bir kumaş. Hamak yarım ay şeklinde çok güzel bir çantanın içinde geliyor. Hamağı kurmak için bu yarım ay şeklindeki ekspres çantasından çıkartmanıza gerek yok. Zaten bu çanta bunun için dizayn edilmiş. Yani hiç çantadan çıkartmadan iki tarafını da iki uçtan çıkartarak kolayca hamağınızı kurabilirsiniz. Hamağı taşımak için bu çantanın yanı sıra bir de hamağın kendi cebi var. Hamak rahatça kendi cebine de sıkıştırılabilir ve buradan böyle taşınabilir. Hamağın bağlantı noktaları için iki farklı seçenekten birini seçebiliyorsunuz. Biri eskanca, diğeri de karabina. Eskancalar hamakta kendiliğinden geliyor. Karabinalarsa ekstra ücrete tabi. Bağlantı içinse ip veya e, strap dediğimiz perlonlardan tercih edebilirsiniz. E, perlonlar iplerden daha az zarar veriyor ağaçlara. O yüzden ben perlonları tercih ettim ve e, kurulumu da bence daha kolay. Çok kolayca e, perlonu ağacın etrafından geçirip daha sonra eskancayı uygun olan halkaya geçirdiğinizde hamağınızın kurulumu gerçekleşmiş oluyor. Hamak için maksimum ağırlık iki yüz kilo dedik. Karabinalar yaklaşık iki tona kadar ağırlık çekebiliyorlar. Perlonlar da yine iki yüz kiloya kadar dayanıklılar. Hamağın teknik özellikleriyle ilgili daha fazla ayrıntı öğrenmek isterseniz videonun açıklama kısmından blogdaki yazıma ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın.